Selamünaleyküm. on yedinci cüz birinci ders. Ee, on yedinci cüz yastık ile temsil edilecek. Çivisi yastık. üç yüz kırk Mars. yirminci sayfa Fatih Sultan Mehmet. Şimdi e, Fatih Sultan Mehmet'le beraber biz bir uzaya, Mars'a yolculuk yapacağız. Elon Musk, Musk'tan önce biz bir Mars'a gidelim. Fatih Sultan Mehmet de rahatsız olmasın diye ne yapalım ona? Başına bir e, hoş bir kuş tüyü yastık yapalım. Tamam mı? Şimdi Mars yolculuğu uzun olduğu için illa bir uykuya ve dinlenmeye ihtiyacı olacak. Başlayalım. Bu sayfamız oldukça güzel bir sayfa. Bu birinci ayetin ezberi yapıldıktan sonra gerisi çok kolay.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nasu zuribe meselun festemi'u leh.
Festemi'û leh, fısıltıları bir dinleyin bakalım. Size bir meseleyi örnek veriyoruz ey insanlar. Misal veriyoruz. İnnellezîne,
İnnellezîne ted'ûne min dûnillâhi
yalvardığınız varlıklar şüphesiz var, e, yalvardığınız varlıklar Allah'ın dışında. Ted'ûne, yalvarıp duruyor, ibadet edip durduğunuz Allah'ın dışında, min dunillahi, Allah'ın dışında e, yalvardığınız varlıklar. Ben niye tekrar edip duruyorum? Devam et.
len yahluqu dubaben velevec
Dikkat et, o dal mıydı?
ha zübaben velevectema velevictema'u leh tema'u leh
Zübâbe. Vele ule. Ley yehluku, yaratabiliyor mu? Yaratamazlar onlar. Ley yehluku, neyi yaratamıyorlar? Zübâbe, bir sinek. Zübâbe bir sinek. Vele victemâ leh, bir araya gelseler bile. Yani Allah dışında taptığınız varlıkların hepsi bir araya gelseler bile, cemaat olsalar bile, vele victemâ leh, cemaattan geliyor, cemaat olsalar bile bir sinek ne yapamazlar? Yaratamazlar. Zübâbe, zannetmiyorum, yaratamazlar. Zübâbe sineği olarak hayal ediyoruz. Zannetmiyorum. Ya o bence bir sinek. Zübâbe ve victemâ leh. Evet.
ve in yeslubhum Ve in yeslubhum
Hümüz
hum zebâbu şey'en la şey
zübaben zübabü. Bakın sinek, o zübabü sinek diyor. Sinek şey el, bir şey sizden alsa. Mesela bir sivrisinek geldi, kanımızı emdi. Yeslübhumuz zübabü şey'el la, la'dan al.
yes şey'en la yestanf yestanqidhuhu minh
Meh. Ondan yas, zorla almaya çalışsanız, o kanı almaya çalışsanız, bir şey aldı, o şeyi almak istiyorsunuz. Ee, ondan zorla almaya kalksanız bile geri alamazsınız. Hani zorla kelimesi yok burada da. Hani almaya kalksanız bir şey ondan alamazsınız. Geri alamazlar.
yestanqidhuhu minh. Zagufet talibu talibu
Talibi neredeyse evet. Za'ufet talibi vel madlub.
vel medlubu medlub
Talip olan da talip olunan da zayıftır. İsteyen talip olan, talip olunan. Za'ufet talibi vel madlub. Bu ayeti ezberlediğinizde gerisi kolay. Biraz dikkatini topla. Kafan dağınık herhalde.
Ma kaderullaha hakkan kadrih.
Kadri. Kader kavrayıp değerlendiremediler Allah'ı hak ettiği gibi, değeri gibi, kadri gibi. Kadrini bilemediler Allah'ın hak ettiği kadri gibi. Kadir kıymetten geliyor. Ma kaderullâhe hakka kadrih. İnnallâhe
İnnallâhe lekaviyyun aziz.
o kavi ve azizdir.
Aziz.
Güçlüdür, kavidir, sağlamdır ve azizdir, üstündür.
Allahu yestafi minel melaiketi rusulehu rusule ve minen nas.
Rasuller seçmiş nereden? Meleklerden ve de insanlardan.
İnna
Yastafi, Mustafa gibi düşünün bunu. Yastafi, M'ye gelse Mustafa. Mustafa seçilen kişi. Yastafi minel melaiketi, meleklerden seçti. Rasulev, rasuller, elçiler seçti. Ve minen nas, ve insanlardan.
İnnallâhe semi'un besir.
Basir, semi, işiten, basir, gören. Allah semi, üm basir, işiten ve görendir.
Ya'lemu ma beyne eydihim.
Ve halfehum.
Ve halfehum. Ve ma halfehum.
Ya'lemu ma beyne eydihim.
Ve ma
Bilir önlerindekini ve ma halfehum arkalarındakini. Ve ilallahi
ve ilallahi turca'ul umur.
Tura biniyor, Allah'a döndürülüyorsunuz. Turci'un, tercih yok. Döndürüleceksiniz Allah'a. Ee, ömür, ömrünüzde yapmış olduğunuz işlerinizle beraber.
Ya eyyü ya eyyühellezine amenu
Ya eyyühel, ey iman edenler ne yapın?
amenu rka'u
Rükû edin, secde edin, kulluk edin.
vescudu ve'budu rabbekum
Rabbinize kulluk edin. Sizin Rabbinize kulluk edin.
ve vef'alul hayra leallekum tuflihun tuflihun
Ve tüf, tüflihun. Ee, ne dedi burada? Bu faaliyet hayırlıdır. Şimdi vef'alu faaliyet, vef'alul hayra daha hayırlıdır. Lealleküm sizin için, sizin aleyhinize tüflihun kurtuluşa eresiniz, felah bulasınız.
tüf tuflihun ve
Neyle, özür dilerim, e, neyle kurtuluşa eriyormuşuz? Rükû, secde ve kulluk. Kime? Rabbimize. Evet, devam edelim.
ve cahidu fillahi hakka cihadih
Cihadi, cihadın hakkını vererek cihad edin Allah'a. Allah için, Allah uğrunda. Allah'a cihad edilmez.
hu
He.
huve ictebâkum ve mâ ceale aleykum
Aleyküm. Şimdi huve, huve ictabaküm, sizi o seçti, o sizi seçti. Ve ma ceale yüklemedi aleyküm size fiddini
fiddini min haraç.
min harac. Dini size haraç kesmek için yüklemiş değil. Zorluk çıkarmıyor. Haraç.
Millete ebiküm İbrahim
Sizin e, babanızın dini böyle idi. Millete ebiküm, ebiniz, babanız İbrahim'in dini böyle idi.
huve semmâkumul müslimîne
İsim olarak semmâkümül müslimine huve, huve sem, o ne yaptı? Semmâkümül müslimine Müslüman olarak ismi seçti, e, isim verdi.
Min kablü daha önceden.
min qablu
Şimdi değil yani Müslümanlık, Müslüman ismi şimdi verilmemiş. Ne zaman? Daha önceden verilmiş.
ve fi hâzâ liyekûnur rasûlü
Ee, bu hususta olsun Rasuller, peygamberler şahit olsunlar aleyküm size.
şehiden aleyküm ve tekûnü
Demek ki Hazreti İbrahim neymiş?
şühedâe alen-nâs.
Tamam, burada keseyim. Şimdi isim, şimdi burada bize dinimizden bahsetti. Harac olarak kesmedi. Ondan sonra ne dedi? Hüve tebaküm, sizi o seçti. Ve ma cealna aleyküm, size yüklemedi. Fi dini min harac. Size dini harac olarak yüklemedi dedim. Şimdi dini bize anlattı. Zaten başlangıçta ne vardı? Rükû, secde, ibadet. Arkasından e, dini size seçti. Ondan sonra e, size yüklemedi dini zorlukla, haraç kesmek için yüklemedi. Bizim e, babamız İbrahim'in dini de milleti de böyle idi. O dine ne isim verdi? Müslüman ismini verdi. Şimdi burada ne bağlantı çıkardım biliyor musun? Hazreti İbrahim'in dini Müslümanlık diniydi. Bizim dinimizle aynı. Bu gene birinci sayfadaki dersle bir bağlantı. Hani siz e, İbrahim'i, İsmail'i, İshak'ı, Yakup'u e, ve onun torunlarını e, Müslüman ya da Hristiyan ya da Yahudi mi olduğunu söylüyorsunuz? Öyle mi? Sorusunun cevabı direkt Kur'an-ı Kerim'den bize gelmiş oldu. Bu o birinci sayfayla bağlantı kurarak aldım ve de çok güzel oldu bence. Şimdi ne dedi? İsla, e, isminizi Müslüman olarak seçtim daha önceden. Huve semmâkümül müslimîne min kablu ve fî hâzâ liyekûne rasûlü, Rasuller olsun ne?
Ve semmâküm
Şehiden, şahit olsunlar aleyküm size. Rasuller bu hususta size şahitlik e, yapsın. Ve tekûnü, siz de olun, ne olun? Şuhedâe, şahitler olun alen nas, diğer insanlara. Siz de bu hususta şahitler olun. Şimdi biz bu ayetle e, Hazreti İbrahim'in dininin de Müslümanlık olduğuna şahit olabiliyor muyuz? Oluyoruz çünkü burada bize Allahu Teala ayetiyle bildirmiş oldu. Rasuller bize şahitlik yapacak. Biz de insanlara şahitlik yapacağız. Devam edelim. Fe ekimus salate. Ne diyor? Namazınızı kılın.
ve âtuz zekâte ve i'tesamu billahi
Zekatınızı verin. Sımsıkı sarılın Allah'a.
huve mevlâküm
O sizin Mevlanızdır.
fe ni'mel mevlâ ve ni'mel nesîr ve ni'men nesîr.
Ni'men nesir. Tut onu. Ee, o ne güzel Mevladır, ne güzel yardımcıdır. Sadakallahul azim.
Çok kolay ezbere alınan bir sayfa. Allah yardımcımız olsun.